Merhabalar. Şimdi çok basit bir model yapacağım. Bu modeli isterseniz çanta sapı olarak kullanabilirsiniz örgülerde. İsterseniz yine örgülerde kemer olarak kullanabilirsiniz. Şimdi beş tane zincir çekeceğim. bir, iki, üç, dört, beş. Başını almadan hemen yanındakine batarak çıkıyorum. Yanındakine batıyorum. Çıkıyorum. Yanındakine batıyorum. Çıkıyorum. Yanındakine batıyorum. Çıkıyorum. Saydığım zaman bir, iki, üç, dört tane arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum. Geriye dönüyorum. Hemen bakın ilkine yine batıyorum. Çıkıyorum. Batıyorum. Yanındakine sırayla batıyoruz. Sık iğnelerin tepelerine. bir, iki, üç. Bununla beraber dört. Bir zincir çekip geri dönüyorum. Hemen ilkine batıyorum. Çıkıyorum. Yanındakine batıyorum. Çıkıyorum. Yanındakine batıyorum. Çıkıyorum. Yanındakine batıyorum. Çıkıyorum. Bir zincir çekiyorum. Geriye dönüyorum. Hemen ilkine batarak aynı işlemleri yaparak devam ediyorum. Kalın yapmak isterseniz ilk sıradaki zincir sayısını artırabilirsiniz.